Gel anneciğim.
Çabuk aşağıya.
İn aşağıya.
Gidiyorum ben.
Gitme anneciğim.
Gitme.
Gidiyormuş babacığım.
Gitme babacığım.
Kim gelmiş? Kim annem?
Çakıl.
Burak abi gelmiş.
Oh.
Oh.
Kimmiş babacığım?
Burak abi gelmiş. Oh.
Nazmiye'miş babacığım.
Ay Nazmiye yok. Nazmiye bay bay gitmiş annem.
Nerede babacığım Ayşe?
Ayşe burada anneciğim.
Ayşe yapma.
Neden? Ben seni seviyorum.
Gidiyorum ben.
Gitme.
Bay bay.
Hayır anneciğim. Alo. Alo.
Alo.
Alo. Alo. Kim gelmiş?
Babacığım kaç.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum aşkım ben.
Çok seviyorum.
Çok seviyorum.
En çok ben. Seni seviyorum. Bici bici yapalım mı? Bici bici istiyor musun bici bici?
Gel aşkım.
Bici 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 bici. İstiyor musun bici bici? Çakıl. Hani Ayşe? Ayşe yapma şuna.
Ayşe lütfen yapma. Dedim babacığım.
Ayşe. Nennen mi yapıyor Çakıl?
Say babacığım. Say.
Çakıl bacağı çekti, nennen Çakıl.